Herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dünya Süper Lig bir dokuz dokuz A P K'nın yeni bölümümüz arkadaşlarım. Bugün Wolverhampton Manchester City maçındayız arkadaşlar. Gidelim. Bakalım neler olacak. Aşağı video kanalıma sevinirim arkadaşlar. Şimdi herkese iyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Hava on sekiz derece ve yağmurlu. Bir hmm, rüzgar varmış biraz. Biraz da nem var. Evet, kadrolar bu şekilde. Ve mücadele başlıyor. İyi seyirler arkadaşlar. Phil Foden. Nelson Semedo. Kyle Walker. Modini. Jimenez'i gördü orada. Jimenez kale boştu orada ama fırsatı iyi değerlendiremedi Wolverhampton. Laporte. Ondan alan Jimenez. Jimenez kaleci Edison. Ederson diyelim hatta. Edison'u boş verelim. Ed, Edis, Edison diyelim. Koşamadım lan. Ederson diyelim. Traore. Az önce kolum kaşındı. O yüzden bıraktım joystick'i. Ederson. Neville. Neville bu arada kaleci. Jimenez alamadı bu kez. Cody. Neville. Geçen, geçenki videoda hatırlarsınız. Neville ile Cody çok iyi iş yaptı. Bu arada top ağlara gidiyor. Jimenez'le top ağlara gidiyor. Asisti Neville yaptı. Gabriel Jesus. Kyle Walker. Traore. Modini ceza sahasına doğru ama top kısa kaldı. Silva. Neville baskı yaptırmaya çalışıyor. De Bruyne. Faul yok. Modini. Uzun pas. Diaz top almıştı. Jimenez savunmada kal top. Modini. Pres yapmaya çalışıyor Wolverhampton. Walker. Norel. Jesus. Traore. Vuramadı. Vurdu fakat top ağlara gitmiyor.
Set. Traore. Traore faul. Gol topun başında yana ağlar. Diaz topu kaybetti. Modini yine olmadı. Wolverhampton golü çok yaklaştı. Faul yok. Modini vurdu. Kaleci topu kaybetti Wolverhampton. Norel. Gerilim artıyor. Norel. Gerilim art gerilim artmak üzere neredeyse ceza sahasında. Gerilim çok çok büyük artıyor. Gol demek istedim bu arada gerilim derken. Yanlış anlamayın orada. Cody topu kaptı orada. Neville. Traore. Nelson Semedo topu kaybetti. Jose Sa. Kaptı topu. Top Traore'de. Edison. Top ağlara gidiyor. Modini. Asisti de yapmış oldu Traore böylece. Traore asistin yanında gol ek eklemesi de olmadı. Faul yok. Traore aldı. Abi ben kaleye çeviriyorum joystick'i, niye böyle yapıyor? Valla. Traore Jimenez'e verdi. Jimenez topu kaybetti. Bernardo, Bernardo Silva. O topu kaybediyor. Neville topu kaybetti. Topu kaybeden kaybedene. Neville. Uzun pas. Uzaktan atmayı düşündü ama olmadı. Cody. Molini. Jimenez. Topu alamadı orada. Jack Grealish. Foul. Neville. Bir sert şut. Kaleci Ederson ve korner.
Modini. Jimenez vuramadı, orada hata yapıyor. Wolverhampton orada hata yaptı. Kornerde bu kez. Hata yapıyor maalesef. De Bruyne'ye de hata çıkmaya çalışıyorlar. Neville topu kaptı. Wolverhampton şimdi ata ani atakta ama bozuldu. Modini. Phil Foden. Norel. Kaleci Ederson. Topu her ikisi de kaybedip duruyor artık. İki golden sonra. Uzaklanan bir şut denemesi. Kaleci Ederson. Norel. Hichen. Traore. Oğlum ne yaptın? Ya bir dakika. Ben şunu değiştireceğim. Hala Traore'yi değiştirdim. Bakalım ne olacak. Yeter ya, Traore'yle gol atamıyorum bir türlü. Olmuyor, anlamıyorum ben modda. Ulan ilk iki maçta böyle yapmıyordu. Ne oldu? Harbiden ya. İlk iki, ilk iki maçta böyle yapmıyordu. Ne oldu bu futbolcu, anlamadım. Jimenez bıraktı. Traore. Kaleci Ederson. İlk yarı bitti. Evet. Trincon girdi oyuna. Trincon aldı şimdi girer girmez. Trincon. Oo, çok sert vuruyor lan bu. Modini. Olmadı. Foden. Neville. Modini. Ne? Oğlum ne oluyor lan? Norel. Yichen. Modini orada. Modini sert bir şut. Kaleci Ederson. Rakip çok zorluyor. Jimenez ve topu ağlara gidiyor. Çok iyi bir gol. Topu kaybediyor defans böyle. Dar açıdan çok güzel bir gol. üç sıfır oldu. Yenilgi hazır o Manchester. Trincon.
Özür dilerim, biraz esneme falan geldi yine. Her zamanki gibi. Modini. Jimenez. Kevin De Bruyne kaybetti. Neville. Modini. Jimenez kaybetti. Alamadı yani. Trincon. Trincon geldi. Trincon dönerek vuruş olmadı. Bu kez Ederson. Cody. Ederson kurtardı gene. Jimenez aldı. Kaleci Trincon. Yine kaleci Ederson. Ederson affetmiyor. Filede. Modini. Çok güzel bir gol Modini'den. Çok güzel bir gol. Ha, kaydedemedim lan. Bu kez olmuyor. Ederson. Norel. Jimenez vurdu. Çerçeve bulamıyor. İki gol atmasına rağmen hat-trick'e yaklaştı. Jimenez. Trincon sarı kart görüyor. Ah be Trincon. Trincon hırs yaptı ve sarı kart görüyor maalesef. Abi dönsene. Dönsene. Niye dışarı atıyor? Dönsene ya. Trincon al. Oo, çok güzel bir şut. Gördünüz mü şutu arkadaşlar? Çok güzel bir şuttu. Trincon. Aga çok güzel bir şuttu ama. Tam gerçek hayattaki gibi valla. Jimenez arkadan bir şut. Top ağlarda. Çok güzel bir gol bu arada cidden. Burada arkadaşlar siz gol atabilirsiniz yani bu oyunda. Mümkün yani. Offside tuzağı da çok az. Offside ihtimali çok az zaten oyunda. FIFA'daki gibi değil. Taç gol aldı.
Neville. Trincon. Trincon. Oo, yandan geçti top. Yan taraftan geçti. Bu arada arkadaşlar video bir kalabalıksa sevinirim arkadaşlar. Çünkü bu böyle videolar yapmakta çok zorlanıyorum artık. Bunlar çekmek tabii size kolay ama neyse. Cody. Kaybetti. De Bruyne. Phil Foden. Foden. De Bruyne güzel çalım. Zor kurtardı Wolverhampton topu. Jimenez. Abi önde adam vardı. Atamadı adam ya. Önde Trincon vardı galiba. Ben göremedim. Semedo. Modini. Hadi be. Set. Jimenez vurdu. Kaleci Ederson. Laporte. Modini bir fake. Modini dışarı gidiyor top. Aga bir korner daha olsa var ya ne güzel olur ya. Önceki video keyifli keyifli oynuyorduk. Şimdi rakip çok zorlu ve sıktı beni. Korner falan o zaman çok sıkıyor. Böyle takımı tokatlamak da iyi bu arada. Çok iyi tokatlıyoruz bunları. Şu yeni oyun çıksın da arkadaşlar beraber oynarız, beraber oynarız belki. Cody. Modini. Modini. Abi niye vuramıyor bunlar ya? Kaleye yöneltiyorum joystick'i. Vursana artık. Foul. Nerede kırmızı kart görecek ya, yeter. O kadar fazla çalama. Of. Korner. Bu kez kısa bas yapmayacağım abi. Modini. Oh, oh, çok kötü. Norel geliyor. Trincon. Çok çok. Ne oldu lan orada? Laporte kalesi mi attı? Abi <laughs> üstten girmiş lan. Oğlum nasıl becerdik lan onu? Üstten girmiş top.
Oo, crossbar oldu. Trincão. Yine korner. Jimenez. Çok güzel rövaşata. Ya. Abi böyle, böyle bir maç görmedim ya. Vallahi. Arkadaşlar maç Newcastle'la. Ben puan durumuna bakayım şimdiden. Evet, on iki puanız. Oo, Crystal Crystal Palace bizde, bizim iki puan arkamızda. Bakalım bir beşinci hafta ne olacak arkadaşlar? Biz, bakalım bir sonraki hafta ne olacak arkadaşlar? Daha fazla takip edin arkadaşlar. Çünkü beşinci hafta karma karışık olabilir. Arkadaşlar bu videoyu çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi diyorum. Bye bye.